Genelinde ligin başından bu yana ilk kez yenildi.
Evet. Yani tabii hiç beklemediğimiz mağlubiyet. Çok iyi hazırlanmıştık. Rakibin zaaflarını biliyorduk. Kenarda özellikle bek tarafta çok açık vereceklerdi, onu da biliyorduk. Çok da iyi başladık maçı. Çalıştığımız gibi golü de attık. Yani ilk golü çok kötü yedik, talihsiz yedik. Yani orada boş bırakmamamız gerekiyordu. Ama ikinci yarı yine gerekli şeyleri söyledim. Maça başladık. Talihsiz bir gol olabilir. Yani kimse Aykut'u suçlamasın. Çok maç kazandırdı bize Aykut. Çok iyi oyuncu. Talihsizlik. Ondan sonra ciddi bastırdık. Penaltı kaçtı. Yani Taner'in pozisyonu offside eşiğini izledik baktık. Offside değil. Yani bir gol bulsak 2-2 yakalasak daha farklı bir sonuç ortaya çıkabilir bizim adımıza. Tabii ondan sonra rakip çok kapalı. Yani zaten beşli savunmayla oynadılar. Üçlü stoperle oynadılar. Ya 10 kişi birinci bölgeye gömüldü. Orada biraz açmak zor oluyor. Çift forvete döndük. Olmadı. Daha sonra Veli'yi forvete attık. Hani uzun düşürelim diye. Yine olmadı. Biraz orta kalitemiz çok düşük kaldı. Kenara indiğimiz zaman yani orada daha iyi ortalar yapabilirdik. Orada öndeki oyunculara geçiremedik. Yani mağlup olduk. Tabii çok üzücü. Hiç beklemediğimiz mağlubiyet. Derbi maç kaybettik. Bunun farkındayız. Ama tabii lig devam ediyor. Olaya biraz öyle bakmak gerekiyor. Yani hemen unutup önümüzdeki Iğdır maçından şimdi Bolu'ya gideceğiz maçı. Orada Iğdır maçı. Ona bakacağız. Yani futbolcunun üzerine çok fazla yük bindirmenin de bir anlamı yok. Hepsi çok yakınlar, hepsi çok uzunlar. Biz yarışın içindeyiz. Yarış devam ediyor. Önemli olan hep söyledim, sezon sonu bunu götürebilmek. Derbi maçları kazanmak çok önemli. Ama birçok derbi maçı kazanıp şampiyon olamayan takımlar da var.
Evet.
Orada biliniyor ki geçen yıl bu takım çok derbi maçı kazandı yani. Onu da söyleyeyim. O yüzden bugün evet hepimiz kırılmış olabiliriz, hepimiz üzülmüş olabiliriz. Ama kimse ümitsizliğe kapılmasın. Biz bir şekilde takımı ayağa kaldırıp tekrar bir maç kazanmamız gerekiyor. Onun çalışmasını yapacağız.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür